Herkese, <laughs> herkese merhaba arkadaşlar. Ee, İstanbul e, Sneaks Up çekim vloguma hoş geldiniz. Şimdi size küçük bir oda, oda turu yapacağım. İlk öncelikle burada böyle bir banyomuz var. Burada böyle ayna var. Burada renk değişiyormuş sanırım. Nasıl renk değişiyor?
Ayza ben onu uydurdum.
<laughs> Gerçekten mi? Ben buna inanmıştım. Neyse. Sonrasında böyle bir aynamız var. Ve ondan sonra burada böyle işte normal olan kahve mi denir artık?
Hmm, kettle.
Aynen, kettle falan filan var. Ve burada kocaman televizyonumuz var.
Hiçbir işe yaramıyor.
Evet. Sonra burada sandalyelerimiz var.
Ben burada video editleyeceğim.
<laughs> Sadece bir gün kalıyoruz. Bir gün bile değil. Şimdi burada Eda mı?
Ela'yı da, Eda da var. Ela dedim.
Ve burada yatağımız da var.
Çektim.
Şimdi bir yatak e, yatak testi yapalım. Her <laughs> videoda yaptığımız gibi. Bu arada yatak çok rahatsız.
Tamam, o zaman sen buraya yatarsın.
Yatak çok rahat.
Bakayım, oraya bakmak istiyorum çünkü ikisi yine.
Oraya atlama.
Neden buraya atladım?
Oraya atlama. Öyle atlama güçlü.
Burası daha rahat. Yemin ederim burası daha rahat.
Tamam, enayi orada kalıyor.
Tamam, ben burada yatacağım. Benim yatak ee, benim yatak benim yatak zevkime daha fazla uyuyor. Yatak rahatıma daha fazla uyuduğu için burada yatacağım.
Tamam.
Bu kadar. <laughs>
Şimdi geldik zaten.
Evet, bu arada şimdi gel.
Ama klima yok.
Klima var.
Çok sıcak şu an.
Ama şey yaptıracaklarmış.
Hayır. Çalışırsa olmaz yani.
Ve size bir şey söyleyeceğim.
Arayıp söyle.
Söyledi.
Yarın sabah çok erken kalkmamız lazım. Çünkü dokuzda değil mi çek çekim?
Dokuz buçuktan biz erken kalkacağız.
Evet, evet biz bayağı erken kalkacağız. kalkacağız. Çünkü ben hem video falan da çekeceğim. Ee, dokuz buçukta.
Kimse erken kalkmadı. <laughs>
Evet. Kesin herkes dokuz buçukta falan uyanacak. Çekime geç kalacağız. Öyle. Evet arkadaşlar, şimdi duştan ben çıktım. Hatta bayağı bir önce çıktım ama size çekmeyi unuttum. Yine. Neyse, şimdi size bir şey söyleyeceğim. Umay ve Ela gittiler markete. Yani anne, Umay ile Ela nereye gitti?
Market bulmaya.
Market bulmaya bak. Bakın markete bile gitmemişler, market bulmaya gitmişler. Ve saatimiz şu an kaç?
Bir.
Bir. Aa, bir mi?
Hı hı.
Ben yolculukta uyumadım. E, çünkü yarın sabah erken kalkmamız e, lazım. O yüzden yolculukta hiç uyumadım ve şu an hiç uykum yok. Çünkü bu, e, bugün dörtte kalktık. <laughs> Bence bu yüzden. Ama yolculukta aşırı uykum gelmişti. Ve yolculuk gerçekten çok uzun sürdü. Gereksiz uzun sürdü. Çünkü çok trafik vardı. Bugün günlerden pazar bu arada. E, o yüzden çok trafik vardı. O yüzden bayağı bir uzun sürdü. E, ne diyeyim? <laughs> Ne diyeyim? Evet arkadaşlar. Şimdi Umaylar hala gelmedi. Annem de şimdi daha yeni duşa giriyor. Umaylar mı geldi? Ne oluyor?
Umaylar gelmiş.
Bir
Bak ne aldık.
Oo.
şey diyeceğim, burası niye bu kadar sıcak?
Sıcak mı?
Bilmiyorum.
Çok gerekli şeyler aldık.
Aşırı merak ettim. Lütfen açar mısınız?
Eğer Esra teyze nerede?
Annem yeni duşa girdi şu an.
Yeşildeydi.
Uy. <gasps> Chupa Chups. Ben bunların iki versiyonunu denedim. Chupa Chups. Lay's var ve benim bak çok seviyorum. Aa, yeşil Fanta, ben bunu denedim. Denedim ve gerçekten tadı çok kötü. Bak bitiremedim.
Ayza ben aldım onu.
Makedonya'da denedim ben bunu. Aa, çok kötü tadı. Hiç beğenmedim. Anne hatırlıyor musun yeşil Fanta'yı? Makedonya'da denemiştim ve bitirememiştim.
Evet, sonra onu
<laughs> Evet.
sekiz tane çikolata almıştık.
Çok güzel ve oha bir sürü çikolata var.
<laughs> Panikten ne yapacağımı bilemedim.
Ya adam
Buldunuz mu?
ne?
Ya hayır, buldunuz mu derken zor mu?
Bulduk bul. Bu arada buldak vardı, Pringles vardı.
Aa, buldak pahalıdır. Değil mi?
Bu bir şey niye bu kadar aşağıda?
Senin var mı fiyat kavramı?
Yani var artık var. Ben de artık bir kızım, bir genç bir kızım. <laughs> Bir kızım. Zor mu peki bulduğunuz? Zor mu buldunuz?
Hayır.
Hayır.
Konum açmadan geldim.
Marketin adı neydi biliyor musun?
Gerçekten mi? Neydi?
Dükkan.
Dükkan mıydı?
Gerçekten dükkandı.
<laughs> Dükkan mıydı?
Dur Ayza kapı, ben çekeceğim ama video.
Tamam.
Ayza Tesla gördük. Tesla mağazası.
Durun video çekiyorum yapın
Aa,
Ve içinde
geliyorum.
senin.
Tesla'nın robotları vardı.
<gasps> Oha çok güzel.
Çekiyorum durun.
Çek.
Yiyecek hiçbir şeyimiz olmadığı için en yakındaki markete gittik ve yurt dışı abur cuburları vardı. O yüzden şöyle değişik bir Fanta buldum ve panikten bunu aldım. Ne alacağımı bilmiyordum. Bakalım şimdi deneyelim tadı nasılmış. Ayza bunu denemiş ve tadının çok kötü olduğunu söylüyor.
Evet, Makedonya'da denedim. Konuşamadım.
Bir dakika, çok güzel. Ama neyli bu?
Benim?
Tat bakayım. Kötü değil.
Bir dakika, ben de içebilir miyim?
Ya kötü.
Değil ya.
Normal Fanta daha güzel.
Gerçekten çok kötü.
Kötü.
Neyle bu?
Bu böyle üzümlü gibi bir şey. Üzüm değil de böğürtlenli mi denir?
Bu üzümlü ya. Öyle bir şey.
Evet, üzüm böğürtlenli gibi bir şey arkadaşlar.
Böğürtlen üzüm arasında çok fark var.
Evet.
Üzüm.
Biliyorum. <laughs>
Ama bence mangol da olabilir.
Ben şekerli olduğu için yedi diyeceğim.
Çok fazla şekerli.
Oha. Şunu deneyebilir miyiz?
Tamam. Dur buna o zaman geçiyoruz.
Tamam. Tamam, bir de bu var. <laughs> Çok açıklayıcı. Açayım mı?
Hiç içmedim ben bunu.
Ben içtim. Hem de iki versiyonu içtim.
Bu renkten.
Hayır, bu renkten değil. Ben bunun iki versiyonu içtim. Bir tane pembeli sarılı gibi bir şey. Aa, döktüler.
Ne tadı var? Rocco vardı ya.
<gasps> Çok severim.
Ben de.
Evet arkadaşlar, ay konuşamadım. Evet arkadaşlar, şu an iki ve benim aşırı uykum geldi. Sonunda uykum geldi ve şimdi uyuyacağım mis gibi. Ee, ama şu an Umay'la Ela gittiler çünkü neydi? Klima bozuktu değil mi?
Klima çalışmıyor.
Evet, klima çalışmıyor. Ee, işte onu bir şeyler yapmaya gittiler. Sonrasında öyle şimdi böyle çok uykum var benim. Halimden de bence anlamışsınızdır. Ee, sabaha görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, saat şu an Umay'ın telefonundan göstereceğim. Saat şu an sekiz. Ben daha yeni uyandım ve çok uykum var yani. Bayağıdır erken kalkmıyorduk. Çünkü hep ikide dörtte kalktığımız için bayağıdır erken kalkmıyoruz. Şu an çok uykum var yani. Şimdi hızlıca hazırlanacağım. Ay, çıkayım hatta yataktan. Evet arkadaşlar, şimdi burayı...
Ha?
Ay ses olun.
Ben sana aldım.
Şimdi
Neyi?
Ne?
buraya...
Neyi? Neyi anlıyor?
Ne?
Çek.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi...
Fanta bile.
Ha, pantolon aldım ben.
Evet arkadaşlar şimdi burayı...
Bekle bakayım.
Abi vlog çekebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi...
Ayza.
Ya arkadaşlar şimdi burayı terk ediyoruz artık. Bay bay altı yüz on iki. Seni seviyorum altı yüz on iki. Çok güzeldi. <laughs> Bir de Arde'ye gidiyoruz bu arada çekimden sonra. Gerçekten yoğun bir hayat.
Kamera yapacağım kendi.
İşte bakın böyle Amsterdam'daki gibi aslında. Lobiye iniyoruz şu an.
Çok sıcak.
Ben bu oteli aşırı beğendim. <coughs> Hilton burası mı sizce? Burasının ismi ne? Şerit.
Evim evim.
Hayır, Sheraton.
Hilton.
Sheraton. Sheraton.
Evim istiyorum şu an.
Ben Hilton daha fazla sevdim Hilton'u çünkü. Neyse. Lobiye indik. Arkadaşlar bakın böyle. Lobide lobi turu. Baya güzel bu arada lobi. Aşırı estetik çıkıyor. Dur güneş geliyor şuradan. Ama bir ama ama öyle.
Salak gibi gülerken niye çekiyorsun?
Benim amacım o.
Ama bir
Şimdi iniyoruz.
iniyoruz.
Şimdi şey yaptık, çıktık. El okutmam lazım.
Ben ne yapıyorum?
El okutmadın.
Öyle
Evet. Bu arada ben bu otelden ayrıldığım için çok üzgünüm. Ya oğlum ya.
Niye öyle yürüyorsun?
Anneme bakın. Hülya Mizgin. <laughs> Biz reklama geç kalacağız. Baba. Evet. Şurada ayna var. Kimse görmedi. Ben de öyle. Umay ben de aynısını yapmaya geldim.
Ay. Biz sanırım gerçekten geç kaldık. Saatimiz şu an sanırım dokuz mu ne yani ve dokuz buçukta başlıyor. Ama iki kilometre varmış buradan. Reklam çekiminin olduğu yer. Reklam çekimi de böyle Sneaks Up'ın ofisinde olacak. Onu söylemeyi unuttum sanırım. Çok güzel bir yer bu arada orası. Ben daha önce birkaç kere gittim. Anne hemen. Bu arada arabanın içi çok dağınık. Ay göstersem mi göstermesem bilemedim, göstereyim böyle. Bayağı bir dağınık. Ay sonunda gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Midem bulanıyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi otopark e, böyle park ettik. Normalde kapalı alana park edecektik de annem istemedi. E, şu an buranın ücreti paralı bir otopark. iki yüz lira. Bu bisiklet diyorum sanırım e, en böyle dünyada bir tane falan var sanırım. Bir beş tane var. Ve biri şu an Türkiye'de.
Şurası değil mi? Neresi?
Bakın arabalara, bakın arabalara. Evet arkadaşlar bakın mutfaktayız şu an ve böyle kahvaltı hazırlamışlar. Size göstereceğim. O kahve almışım. Bakın. Annem de alıyor. Ben sadece bulaşık simit istediğim için simit aldım.
Açık mı oldu?
Arkadaşlar şimdi giyineceğim. Şimdi altımı giyeceğim. Saçım. Makyajım böyle oldu.
Bunu şimdi çağırdım beni.
Hayır.
Ne?
Hoşuma gidiyor.
Düşüyorum. Çok çılgınca. Boring.
Boring.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü kombin deneyeceğim. Üçüncü kombin böyle. <laughs> Ters giymişim. Şu an o, o kadar utanıyorum ki anlatamam size. Şimdi bunu değiştirip geliyorum. <laughs>
Hepsine yaptın mı geçiş?
Sabah başladı.
Hı hı. Yapmadın değil mi?
Nasıl geçişle? Ha şu.
Hı hı.
Unuttum.
Ah be Ayza.
Neyse dur şimdi yaparım tamam. Sıkıntı yok. Outfit'im böyle.
Çocuk çekiyor yani.
He?
Çocuk yani çekiyor yani.
Aynen. Ay bana Umay çay getirmiş. Yarım fermuarlı bir şey.
Evet arkadaşlar, şimdi yemek yedim. Çok güzeldi bu arada yemekler. Şimdi ne yapacağım? Çok sessiz diye şu an sessiz konuşuyorum bu arada. Utandım biraz. Size etrafı göstereyim. <laughs> Böyle. Bu arada arkadaşlar Umay ve e, Ela A V M'ye gittiler. <laughs> Onlar geziyor. Ben burada çalışıyorum. <laughs> Burada böyle şeyler var, görüyorsunuz. Çünkü tema okul ile ilgili olduğu için böyle kitaplar falan filan var. Kalemler var. <laughs> Kaçıncı kombin sayamadım bile.
Arkadaşlar sonunda bitti. Ve saat şu an sanırım yedi mi ne yani. Bu arada ben size kombin gösterdim ama sanırım altı kere kombin falan değiştirdik ve gerçekten çok kötüyüm şu an. Berbat ötesiyim. <sighs> Çok yorgunum, şimdi hemen üstümü değiştirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, dokuz buçukta e, geldim yere. Şimdi saat kaçta çıkıyorum? Tam olarak yedi, yedi, yedide çıkıyorum tekelerim. Çünkü gerçekten konuşamıyorum ve şimdi üzerine alışveriş yapacağım.
Yok.
Gerçekten çok kötüyüm yani. Ama sıkıntı değil. Çok güzel geçti bu arada. Yani yoru, yoru, tabii ki de yorucuydu. Hatta şu an şu ana kadar oynadığım reklamların en yorucusu diyebilirim. Abartmıyorum. Hem çünkü danssızdı. Bu benim için çok kötü bir şey. Ve kimseyi tanımıyordum tabii ki de. Bu da çok kötü bir şey benim için. Ben çünkü mesela dansçıları neredeyse herkesi biliyorum ve herkese iletişim halinde olduğum için mesela bir dans reklamında çekilmekten çekil... Ah, konuşamıyorum. <laughs> Konuşamıyorum. Neyse arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Reklam çok iyi geçti. İlk defa böyle bir reklama katıldım bu arada. Size onu söyleyeyim. İlk defa danssız bir reklamdı benim için.
Yok ya, benim üstüm nerede?
Evet arkadaşlar. Anne buraya koydum. Sizi çok seviyorum. Ee, abone olmayı unutmayın. Hiçbir videomda demiyordum. Bir, yorumları okurken gördüm. Ayza sen neden bunu demiyorsun diye. Şimdi diyorum. Eğer o kişi videoyu izliyorsa. Ee, abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın dedim mi? Hatırlamıyorum. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere.